Bizim şu anda Dulkadiroğlu Belediyesi'nin bir Nisan tarihli borç raporunu açıklıyoruz. Toplamda üç yüz elli üç milyon yedi yüz doksan beş bin, yani kısacası üç yüz elli dört milyon borç devralmış bulunmaktayız. Bu bizim bahanemiz değil. Biz ticaret adamıyız. Esnaf belediyeciliği olarak başladık. Bu borcun da üstesinden geliriz. Şehrimizi de ayağa kaldırırız. Yeni projelerimizle, yeni kaynaklarımızla, işletmelerimiz ve açacağımız kooperatiflerimizle Kahramanmaraş'ın yöresel ürünlerini seksen bir ilimize ve tüm dünyaya tanıtmak, pazarlamak suretiyle dahi biz Dulkadiroğlu'nu ayağa kaldıracağımıza inanıyoruz. Ama olan borcumuzu da açıklamış olalım. En azından basın mensubu kardeşlerimiz ve halkımız öğrenmiş olsun. Kurumun şu an için toplam üç yüz elli dört milyon lira, yaklaşık da yüz yirmi firmaya toplam yetmiş beş milyon lira acil ödemesi gereken borcu bulunmaktadır. Alacaklı müteahhitlerimiz ve esnaflarımız tabii ki bunu talep ediyorlar. En kısa zamanda da bu borçları ödeyeceğiz. Yeni kaynak alanları, yeni projelerimizle inşallah yolumuza devam edeceğiz. iki bin dört yılı ilk dört aylık dönemde aylık gelir elli sekiz milyon lira, aylık gider altmış sekiz milyon liradır. Yani burada ortaya çıkan sonuç aylık on milyon borçla belediyeyi devralmış bulunmaktayız.